Geçtiğimiz günlerde sosyal medyadan da paylaştığım üzere hata türleri ve etkileri analizini bir yüzde yüz yerli yazılım ile gerçekleştireceğiz. Bu videoyu tamamen F M E A uygulamasına ayırdım. Biliyorsunuz ki F M E A uygulaması önleyici faaliyetlerin en etkin olanlarından bir tanesi. Özellikle otomotiv endüstrisinde tercih edilen, sıkça da kullanılan, hatta I E T F tools'larından bir tanesi olan uygulama. Ee, bununla birlikte özellikle son günlerde henüz bir tane ana sanayi bunu özel isteklerinde yayınlamış olmakla birlikte bundan sonraki zamanlarda tahmin ediyorum ki birçok ana sanayi özel istekler kapsamında tedarik zincirindeki kurumlarına F M E A uygulamaları için yazılım şartı getirecekler. Dolayısıyla F M E A'ların artık Excel'den, e, yapılmayıp, Excel ortamında yapılmayıp bir software yardımıyla, software kullanarak yapılması zorunluluğu karşımıza çıkıyor olacak. Bu bağlamda F M E A uygulamasını yüzde yüz yerli yazılımlardan biri olan Logsoft yazılımı ile gerçekleştireceğiz. Bu videoda tamamen F M E A'ya özel bir video. Aslına bakarsanız Logsoft yazılımını incelediğimizde içerisinde otomotiv endüstrisinin ve savunma sanayinin ihtiyacı olan bir sürü modeller ve modüller mevcut. S P C olarak adlandırdığımız istatistiksel proses kontrol, M S A diye adlandırdığımız ölçüm sistemleri analizi, sekiz D, Global sekiz D uygulamaları, iç denetim uygulamaları, dokümantasyon uygulamaları ve benzeri bir sürü uygulama var. F M E A modülünün içerisinde iş akış ve kontrol planı entegre olarak hazırlanmış. Yani öncelikle F M E A'nın yapılabilmesi için bir iş akışının hazırlanması gerekiyor. Sonrasında F M E A uygulamasına geçilebiliyor. Dolayısıyla iş akışı ile F M A'ya entegre etmiş oluyoruz. Aynı zamanda F M E A hazırlandıktan sonra her bir F M E A satırı için bir kontrol planı da hazırlanabiliyor. Yani bu durumda iş akış, F M E A ve kontrol planı üçlüsü birbirine entegrasyonu sağlanmış oluyor bu yazılımda. Yazılımda F M E A uygulamasına geçmeden önce şirketinizin ihtiyacı olan F M E A parametrelerinin yazılıma gömülmesi gerekiyor. Yani F M E A parametrelerinden oluşan bir havuz oluşturulmalı. Yani ne demek istiyorum? Öncelikle yeni tip F M E A'da karşımıza çıkan fonksiyon tanımları, hata türleri, hata etki tanımları, hata sebep tanımları, saptanabilirlik yeteneğimiz, önleme faaliyetleri ve proses tanımlarının önceden bu yazılıma yüklenmesi gerekiyor. Bu yükleme manuel olabildiği gibi mevcut E R P sisteminden de otomatik olarak çekilebiliyor. Bu F M E A parametrelerini ekranı biraz büyütmek suretiyle daha görünür hale getireceğim ve her biriyle ilgili birer örnek giriş yaptıktan sonra F M E A aşamasına geçeceğiz. F M E A parametrelerinde ilk parametre fonksiyon. Ekranda gördüğünüz üzere fonksiyonları daha önceden tanımlıyor olmamız gerekir. Bu fonksiyon tanımları hem F M E A devam ederken yapılabildiği gibi F M E A ile ilgili parametreler bölümünden de yapılıyor. Bir tane tanımlayacak olursak artıya bastığımızda sıfır altı nolu fonksiyon olsun. Ee, uygun kauçuk enjeksiyonu diye bir fonksiyon tanımlayabiliriz. Yeşile bastığımızda artık bu sistemimizde altı numaralı kayıt olarak karşımıza çıktı fonksiyon kaybı olarak. Sonraki parametremiz ise hata türü tanımları. Aynı şekilde biz sisteme birkaç tane hata türü tanımladık. Artıya bastığımızda hemen sıfır nokta sıfır yedinci e, hata türünü yapıyorum. Örneğin e, yüzeyde çizikler, yüzeyde deformasyon ya da çizikler diye tanımladım. Gördüğünüz gibi tüm F M E A için ihtiyacımız olan parametreler hızlı bir şekilde, çok kolay bir şekilde tanımlanabiliyor. Örneğin etki, hemen yine buna da bir tane yapıyorum. on beş nolu hata etki titreşim diyelim. Aşırı titreşim olarak da kayıtlara geçirdik bir hata etkisini daha. Hata sebeplerine geldiğimizde hata sebepleri için de aynı şeyi söyleyebiliriz. on sekiz nolu yanlış kesme hızı örnek olarak yanlış kesme hızı. Bu parametreler tanımlanırken işletmenize ait tüm hata sebepleri kodlarını oluşturup burada kolayca tanımlayabiliyoruz. Kontrol yöntemine geldiğimizde mevcut saptanabilirlik, örneğin daha önce girdiğimiz operatör tarafından göz kontrol, ilk parça onayı, seri başlangıç onayı, proses kontrol, elektrik motorları yüzde yüz kontrol performans, bir P O K Ö K ve benzeri bir şey varsa bunlar buraya giriliyor. Mevcut önleme faaliyetlerine geldiğimizde yine şirketinizde kullandığınız mevcut önleyici faaliyetleri buraya tanımlayabilirsiniz. Örneğin operasyon talimatının kullanılması, giriş kontrol planına göre sinter yatak kontrolü belirlediğimiz örnekleme frekanslarında, makine üzerindeki mekanik bir takım kontrol üniteleri hatayı önlemeye yönelik ise eğer buradaki menüye bunu girebiliyoruz. Son olarak prosesleri tanımlıyoruz. Örneğin sıvama operasyonu, bükme operasyonu, delme operasyonu, sinter yatak operasyonu. Sinter yatak operasyonu F M E A kitapçığındaki örnektir arkadaşlar. Bu uygulamamızda o F M E A kitapçığın üzeri içerisindeki örneği yapacağız.
Proses tanımlarına geldiğimizde şirketinizdeki tüm proses tanımlarını, proses adımlarını buraya tanımlayabilirsiniz ya da E R P sisteminden otomatik olarak buraya çekilmesini sağlayabilirsiniz. Bir F M E A uygulanabilmesi için mutlaka öncesinde o operasyonu temsil eden bir proses tanımının yapılması gerekiyor. Örneğin bükme prosesi, delme prosesi, çapak alma prosesi, rework prosesi, sinter yatak çakma prosesi gibi prosesleri bu adımla tanımlamamız gerekiyor. Bundan sonraki adım artık iş akış şemasını oluşturup F M E A'nın adımlarına geçmek olacak.